EDİRNE'DE bir otomobil servis minibüsüne çarptı. Kazada dokuz kişi yaralandı. Kaza Karaağaç Mahallesi Ortaköy Caddesi üzerinde meydana geldi. Arda Kule Kışlası'ndaki gece nöbetinden çıkan uzman çavuş Hasan Atmaca'nın kullandığı otomobil, Pazarkule sınır kapısında mesaiye giden gümrük memurlarının bulunduğu Köksal Ayten yönetimindeki servis minibüsüne çarptı. Kazada yan yatan minibüsteki sürücü Köksal Ayten, Fatma Özilhan, Kenan Öztürk, Adem Bayrak'la otomobilde bulunan sürücü Hasan Atmaca, Berkay Özcan, Musa Adal, Cüneyt Yaman ve Ersin Sarıca yaralandı. Ambulanslarla Edirne Devlet Hastanesi ve Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu belirtildi. Polisin kazayla ilgili başlattığı soruşturma sürüyor.
Şöyle bir gel kenara. Kenara gel.